Ahir zamanın fitneleri birçoğu, belki ekserisi meydana gelmiştir ve yaşıyoruz. Bilhassa tam içindeyiz. Ahir zamanın alametlerini yaşıyoruz. İçinde, etrafımızda görüyoruz. Ee, bunu bundan nasıl korunuruz? Yani insan dünya imtihanı diyoruz değil mi? Dünya imtihanındayız. E şimdi imtihana giriyor gençler veyahut da işte ehliyet imtihanı vesaire var. Bunu misal verirsek, bu imtihana girmeden evvel ne veriyorlar bize? Bir kitapçık veriyorlar. Bir kitapçık veriyorlar. O kitapçıkta her şey var. Motoru anlatıyor, şanzımanı anlatıyor, vitesi anlatıyor. Sağlık tarafından işte acil yardımda bebekler, e, bebeğin kalbi durursa nasıl ona, kaç dakikada bir basınç yapılır kalbine? Büyük biri ise nasıl yapılır? Veyahut da gittin kaza anında oraya gittin. E, şimdi oluyor, bir anda kaza oluyor. Sen de orada olmuş oldun. Acil müdahale sana kaldı o anda. Şimdi orada diyor kitapta, onun yaşam belirtilerini nasıl anlarsın? Bir anlama şekli, bir cam tutarsın burnuna. Camda buharlaşma oluyorsa ondan sonra işte demek ki nefes alıp veriyor. Yaşıyor bu adam. Ona göre müdahale edersin. Veyahut da işte kalbine, nabızına bakarsın, boynundan, bileğinden. Bunu niye anlatıyorum bu misali? O ehliyet imtihanına girerken o kitapçığa bakmak gerekiyor. Kitapçığa bakmazsan, ya hocam ben kitapçığa bakmadan geçerim, ben motoru biliyorum zaten diyen adam ne oluyor? yetmiş barajını geçemiyor. Peki dünya imtihanında böyle. Peki ahiret imtihanında, hani hep dünya imtihanı diyoruz, hep imtihan kelimesini açalım yani. Bunu biraz tefekkür edelim. E, ahiret im, dünya imtihanını nasıl geçmemiz lazım? Bu bir imtihan, evet. Peki imtihanı kazanmanın kaynağı ne? Kitabı ne? İşte o kitap Kur'an-ı Kerim'dir. O kitap hadis-i şeriflerdir. O kitap fıkıhtır, akaiddir, tefsirdir. Rabbim buna bize aşık eylesin. Yani hakikaten e, bu konuda şu an biz çok e, geri kalmış durumdayız. İlmi canlandırmamız lazım hep beraber. Bilhassa buraya gelen sohbet cemaati dışarının insanına göre daha bu işlere vakıfsınız. Yani ilim, ilim, ilim. Evvela şunu kendimize sormalıyız. Ben ne kadar ilim sahibiyim? Farz ilimler bende ne kadar var? Gelirken tefekkür ettim. Ee, bir yer karşıma çıktı. İsmini vermeyeyim, tanırsınız. Orada malzeme geliyor akşam saatinde. Halbuki oradaki çalışan kardeşimizin mesaisi bitmiş değil mi? Mesaisi beş altı falan. Mesai bitmiş ama neye çalı- şey çalışma saati bitmiş, bitmiş ama neye kalıyor? Fazladan mesaiye kalıyor. Niye? İşte gün saati başına iki yüz lira alacak, yüz lira alacak. Öyle öyle ayda on defa çalışsa iki bin üç bin lira fazla ek gelir olacak. O saatte çalışıyor. Ya düşündüm. O zaman biz niye sohbete gidemeyelim?
Biz niye camiye gidemeyelim? Şimdi bugün yağmur yağıyor. Nefis diyor ki ya bu yağmurda sohbete gidilmez. Araban da yok. E, rüzgar çıkıyor. Bu rüzgarda camiye gidilmez. E, işte kafana şey düşer der. Yani nefis öyle uydurur da vehim de yapar. Vehmin çalışır. Hiç çalışmayacak vehim şeyin, istidadın, gücün orada çalışır. Niye gitmeyeceksin ya, nefis seni götürmeyecek. İşte orada rüzgardan sana kafana saksı düşer. E, yağmurda ıslanacağız. Güneşte başıma güneş çarpar. Kar yağsa işte ayağım ıslanır. Ama bu tam tersini düşünelim. Orada bir ziyafet olsa, bir yemek olsa, bir şey olsa, burada yağmur olsa ne der nefis? Ya gidince ayağını kurutursun. Orada bir şey bulursun kendine. Güneş olsa balkon altından gidersin, yürürsün. Yani kendimizi hep böyle e, sorgulamalıyız, sorgulamalıyız, sorgulamalıyız. Rabbim nasip eylesin. Niye? E, çünkü e, kabir hayatına gidiyoruz hep beraber. Ha, ölümün yaşı var mı?